Merhaba arkadaşlar. Rüzgar frekans gülü ya da rüzgar frekans diyagramı rüzgarın ne yönde ve ne şiddetle estiğini gösteren çizimlerdir arkadaşlar. Rüzgarın yönünü etkileyen en önemli faktör ise arkadaşlar yeryüzü şekillerinin uzanış doğrultusudur. Eğer dağlar doğu batı yönünde uzanmışsa rüzgar frekans gülünde en çok estiği yön doğu batı olacaktır. Bu doğrultudan hareketle Türkiye'nin rüzgar frekans güllerini çizelim arkadaşlar. Ege'de dağlar doğu batı yönünde uzandığı için arkadaşlar Ege'deki rüzgar frekans gülü nasıl olacaktır arkadaşlar? Ege'de doğu batı yönünde arkadaşlar rüzgar frekans gülündeki evet, esme yönleri fazla olacak. Diğer yönlerde az olacak. Çünkü doğu batı yönünde uzanan dağlar var. Kuzeyi ve güneyinde nedir arkadaşlar? Rüzgar rahat esemeyeceği için bu alanlar bu şekilde kesik olarak gösterilecek. Yine boğazlara baktığımızda arkadaşlar, boğazların doğrultusuna baktığımızda arkadaşlar güneybatı kuzeydoğu doğrultusunda. O zaman boğazlardaki rüzgar frekans gülümüz nasıl olacak arkadaşlar? Boğazları çizersek şuraya. Boğazlardaki rüzgar frekans gülü de arkadaşlar şu şekilde olacak. Çünkü esme yönleri nedir? Güneybatı kuzeydoğu doğrultulu olacaktır arkadaşlar. Peki Akdeniz'e baktığımızda arkadaşlar Akdeniz'de kuzeyde deniz, kuzeyde dağlar var, güneyde deniz var. Denizden karaya doğru esen rüzgarlar arkadaşlar nasıl gelecek? Buradan arkadaşlar geldiğinde dağlara çarpacak. Yani kuzeye doğru evet esecek ama kuzeyde ne olacak? Kesilecek arkadaşlar. Rüzgar frekans gülü nasıl olacak? Bu şekilde olacak. Çünkü burada Toros dağları bulunmakta arkadaşlar. Karadeniz'e geldiğimizde arkadaşlar kuzeyde deniz var, güneyde dağlar var. Kuzeyden güneye gelir ancak ne olur? Güneyde arkadaşlar kesintiye uğrar. Çünkü burada ne var? Kuzey Anadolu dağları var. Peki arkadaşlar İç Anadolu ve Konya çevresinde rüzgar frekans gülü nasıl olur arkadaşlar? İç Anadolu ve Konya çevresinde arkadaşlar rüzgar frekans gülü arkadaşlar bu şekilde her yönden rahat eser. Çünkü burası düz. Peki Güneydoğu Anadolu'ya baktığımızda arkadaşlar <coughs> yine aynı şekilde Güneydoğu Anadolu'da çok düz bir bölge olduğu için arkadaşlar rüzgar her yönden rahat eser. Evet, Türkiye'de arkadaşlar rüzgarın esiş doğrultuları bu şekilde. Marmara bölgesinde güneybatı, kuzeydoğu, Ege'de doğubatı doğrultusunda, yine Akdeniz'de arkadaşlar güneyden kuzeye doğru eser ama kuzeyde kesintiye uğrar. Güneydoğu Anadolu ve İç Anadolu'da arkadaşlar bölgelerimizde her yönden rahat eser. Karadeniz'de rahat eserken arkadaşlar güneye indiğinde dağlara çarptığında ne olur? Kesintiye uğrar. Bu şekilde olur arkadaşlar.